Merhaba arkadaşlar, Yös Dünyası'na hoş geldiniz. Yoğun bir tempoyla uğraşıyoruz. iki bin yirmi dörtleri derslerimiz başladı. Aynı şekilde iki bin yirmi üç için özel derslerimiz var. Onlarla uğraşıyoruz. Danışmanlık, tercih danışmanlığı derken yoğun bir tempoya başladık. Ama duyuyorum ki bazı arkadaşlarımız dershaneleri ve kursları Eylül ayında açılacak olan arkadaşlar var ve Ağustos sonunda. Bize soruyorlar, hocam biz ne yapalım? Ee, nasıl bir yol izleyelim? Arkadaşlar öncelikle şunu çok net söyleyebilirim. Biliyorsunuz ki biz YouTube'da ve birçok yerde en şeffaf olmaya çalışan e, kanal kanalız. Niye? İşte derslerimizi paylaşıyoruz. E, birçok yerde birçok bilgileri sizlerle ücretsiz bir şekilde paylaşıyoruz. Ama hani şu söylediğim şeye en azından güvenmenizi istiyorum. E, eğer temeliniz zayıfsa, daha önce matematik sınavına yönelik çalışmadıysanız, Eylül ayında başlayacak olan ders haftanın her günü değilse, haftanın üç günü ise, belli bir saatse, e, sınavda Ocak ayında olacağını düşünürseniz T R Y Ö S'ün, e, çok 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 hızlı bitmesi gerekecek ve bu sefer siz soru tipini kendiniz anlamanız gerekecek ve kendiniz çözmeniz gerekecek. E, sürekli de soru soramayacağınız için, konu ilerlediği için bir aksaklık yaşayacaksınız. Hocam biz kayıt olduk, ne yapalım? Arkadaşlar üzülmenize gerek yok. Gideceğiniz yer belki güzel öğretecektir. Ona hiç şüphe yok ama şu an Eylül ayına kadar boş geçirmek yerine video setimize bir e, indirim yaptık ve Mat bir ve I Q setini e, şu an bayrama kadar indirimli bir şekilde satıyoruz. Eylül'e kadar da izleyebilirsiniz. Derslerimiz uzun anlatımlı, bol konu anlatım ve bol soru çözümlü bir şekilde sizlere sunacağız. E, tüm Mat bir konuları var. E, çok rahatlıkla anlayabileceğiniz şekilde bütün soru tipleri içinde barındırıyoruz. E, bunu şu yüzden söylüyorum. Sürekli soruyorsunuz hocam bana ders programı yapar mısınız? Son iki ayı nasıl değerlendireyim? Arkadaşlar bu şekilde bir ders programı yapmak çok sağlıklı değil. Çünkü kişinin seviyesine göre bu değişir. Destek alırsanız şöyle bir faydası olur. Kendi başınıza çalıştığınız zaman ya nasıl olsa zaten anlatılacak Eylül'de dediğinizde bir konuyu ikinci defa tekrar amaçlı dinlemek var. Ya da ben bunu anlamadım, neden böyle bu soruları çözemedim dediğiniz zaman o zaman gittiğiniz yerde de o konuyu bekleyeceksiniz, tekrar anlatılsın da anlayayım. O kadar beklemeyin. Çünkü siz oraya bir tekrar amaçlı gidersiniz ve deneme çözmeye başlarsınız. Çünkü tam bir kritik bir zaman oluyor. Neden? Eylül ayında konular işlendikçe ister istemez son iki hafta sınava kala, üç hafta kala konular anca bitecek. E senin hiç mi anlamadığın bir yer olmayacak? Hiç mi soru soracağın bir yer olmayacak? Hiç mi tekrar etmeyeceksin? Direkt öğrendiğin bir fonksiyonla sınava gireceksin. Direkt öğrendiğin kümelerle sınava gireceksin. İşte bunu yapmamak adına kesinlikle video seti alarak, sonuçta bir yere kayıt oldunuz, belki bir e, komple video setini almak istemeyebilirsiniz veya canlı derslerimize katılmak istemeyebilirsiniz. Ama kesinlikle en azından video seti alarak zaten piyasanın en uygunu veriyoruz. Geleceğinizi riske atmayın, sınavı riske atmayın, e, daha sonra pişmanlık duymayın diye biz tam da zamanında size iyilik anlamında bir indirim yapmak istedik. E, bu numaradan bize WhatsApp'tan yazabilirsiniz detaylı bilgi için. Şimdiden herkese başarılar, iyi çalışmalar.